Rıfat Serdaroğlu'nun köşe yazısı. Başlık, Avcı Savcılar. Hukuk sisteminde savcılar, anayasa ve yasalar çerçevesinde görev yaparlar. Temel görevleri, kamu adına soruşturma yapmak, delilleri toplamak, iddianame düzenlemek ve mahkemede kamu davasını açıp yürütmektir. Savcılar, adli yargılanma hakkına saygı göstermek, tarafsız olmak ve hukukun üstünlüğünü gözetmekle yükümlüdürler. Avcı savcılar, hukuki bir terim olmamakla birlikte, savcıların görevlerini yerine getirirken sergiledikleri kişisel üslubu, azmi ve yöntemleri tanımlamak için kullanılan, kamuoyundaki algıyı yansıtan bir ifadedir. İster avcı, ister normal savcı olsunlar, bir savcıda mutlaka bulunması gereken anlayış, onun hukuk nosyonuna, yani, hukukun temelinde yatan ahlaki, etik ve felsefi prensipler hakkındaki doğru düşüncelere sahip olmasıdır. Siz, mülakat denen ahlaksızlığa saparak, sizin gibi düşünen, demokrasiye, pozitif hukuka, insana saygı duymayan bir taraftarınız militanı veya bir yobazı veya İstanbul Anadolu Başsavcısının dediği gibi, rüşvetsiz iş yapmayacak birini, savcılık makamına getirip, o kürsüye çıkartıyorsanız, siz, dünyanın en aşağılık işini yapıyorsunuz, demektir. Bunu yapanın, yaptıranın iki dünyası da kayıptır. Kendimden örnek vereyim. Biri, Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı tarafından incelenen bir yazımdan kendisinin küçücük kafasıyla çıkardığı sonuca göre ben, halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik suçunu işlemişim. Diğeri, Milli Savunma Bakanlığı'nın şikayeti üzerine, Genelkurmay Başkanlığı'nın saygınlığını zedeleyici ve onur kırıcı davranışlarda bulunmak suçunu işlemişim. Halbuki iki yazımda da şu soruyu sormuştum. Sayın Genelkurmay Başkanı, on beş Temmuz'da iki silahsız askerimiz, köprüde kafaları kesilerek katledildi. Neden bu cinayetleri soruşturup, katillerini yargıya teslim etmedin? Bu soruyu sormamak, darbe girişimini engellemeyen, askerlerine sahip çıkmayan, çapsız komutanları aklamak olurdu. Sorduk, savcılara göre, belirli hakları kullanmaktan yoksun bırakılması istenen, bir suçlu adayı olduk. Tabii ki, bu savcılarla hem mahkemede, hem de H S Y'ye şikayet ederek uğraşacağız. Siyasi sorumluluk aldığımızda ise, A K P veya FETÖ tarafından, Türk yargısına sokulan bu militanların tamamını yargının dışında bırakacağız. Dünyada, kötü niyetli veya hedef alan şekilde yapılan kovuşturmaları düzenleyen savcıların yargı denetimine tabi tutulduğu sistemler kurulmuş. Predatory prosecution dedikleri olaylarla yine hukuk içinde mücadele ediliyor. Gelelim İmamoğlu soruşturmasına. Daha önce, A K P'nin militanı olmuş, verdiği kararlarla taraf olduğunu göstermiş, A K P tarafından siyasi görev olan Adalet Bakan Yardımcısı Yapılmış ve sonradan İstanbul'a başsavcı yapılmış birinin yaptığı adalet işlemi baştan sakatlanmış demektir. Atadan, dededen C H P'li bir arkadaşımın oğlu, İ B B'deki görevi nedeniyle yolsuzluk iddiasıyla tutuklandı. Ben zaman zaman arkadaşımla dertleşirken, oğlunun genel müdür olmasına rağmen hala kendisinden maddi destek istediğini söylerdi. elli beş yıldır tanıdığım bu aileyi, değil bu savcı, M H P desteğiyle Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı olan kişi de iddia etse Türk milleti için içi boş bir isnattır, fos, tur, fos. Güç suistimali, bir yargı mensubu için affedilmez bir suçtur. Hesabı sorulmaz mı? Namuslu kişiler ülke yönetimine gelirse öyle bir sorulur ki, kuvvetler ayrılığı, prensibiyle tanınmış Montesquieu bile şaşırır. Sağlık ve başarı dileklerimle dört Haziran iki bin yirmi beş. Rıfat Serdaroğlu. İkinci. Yazı. Başlık, Aziz Türk Milleti. A K P C H P M H P D E M Hüdapar B B P D S P Deva Gelecek Y R P S P D P partileri, küresel çetenin talimatları doğrultusunda, Devlet Bahçeli'nin çağrısı ile, yeni anayasa yapılması konusunda, bir masanın çevresinde buluşmaya karar vermiş görünüyorlar. iki bin yedi yılından bu yana her gün, bıkmadan usanmadan, her türlü bedeli ödemeyi göze alarak, cezaevi dahil, sizlere, bugünlerin geleceğini yazdım, konuştum, anlattım. İhanetin, Cumhuriyet demokrasi ve Atatürk düşmanlığının böylesine büyütüldüğü, medyanın da aşağılık bir şekilde çanak tuttuğu bu ortamda, tehlikenin büyüklüğünü maalesef anlayamadınız. Yıkım İttifakı, şimdi, ihanetin son perdesi olan yeni anayasa ile, teokratik ve bölücü bir anayasayı, hiç hakları olmadığı halde Türk milletine dayatacak. Yapacakları bu anayasa, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, ulus devlet ve üniter yapısını değiştirecek, ülkeyi eyaletlere bölecek, ülkemizi A B D İsrail İngiltere'ye mama yapacaktır. Bizim nezdimizde, yetkisiz ve hukuksuz şekilde zor ile yapılacak bu yeni anayasa asla meşru sayılmayacak, hukuk dünyasında doğmamış yoklukla malul bir kağıt tomarı olarak anılacaktır. T B M M Başkanlığı'na gönderdiğimiz yazıyı, Türk tarihine not bırakmak ve sizlere son kez bir hatırlatma olsun diye takdim ediyoruz. Yazıları çoğunluğun okumadığını, hele, uzun yazıları okumadığınızı sizlerden gelen uyarılardan biliyorum. Ama yapacak bir şey yok. Bir ülkenin kaderini doğrudan ilgilendirecek konuda yazılmış yazıları, sadece uzun olduğu için okumayan toplumlar, müstahak oldukları şekilde yönetilecektir. Bizler, tek başımıza kalsak da mücadeleye devam edeceğiz. Gücümüz nereye kadar yeterse, elimizdeki olanaklarımızı sonuna kadar kullanıp, Atatürk'ün emanetine sahip çıkacağız. Cumhuriyet, demokrasi, laiklik ve ülke bütünlüğü düşmanı bu iktidar ve yandaşlarından neden Türk milletinin hayrına bir iş çıkmaz biliyor musunuz?
Mevcut anayasaya ve Anayasa Mahkemesi kararlarına uymamayı adet edinmiş bir cumhurbaşkanı. Bu iktidarı, bunlar Harun olmaya geldiler ama Karun oldular diyerek, A K P'yi yolsuzlukla suçlayan bir T B M M başkanı. Bebek katili Öcalan'ı, önder kabul eden ve T B M M'ye davet eden bir zavallı titrek ihtiyar. Lozan'ı ve bin dokuz yüz yirmi dört Anayasasını reddeden, P K K'nın siyasi ayağı olan bölücü bir parti. Atatürk'ün kurduğu parti, diye cağa satan, ama Seyit Rıza ve Şeyh Said'e saygı duyan, Öcalan'ın yıllardır istediklerini kabul ettiğini açıklayan bir parti. Türk Devleti'nin İl Emniyet Müdürünü, polisleri yüzlerce vatandaşını katleden Hizbullahçı parti, sığınmacıları başımıza bela eden A K P larvası iki parti, kendilerini ikişer Audi otoya satan iki parti, haram para ile satın alınmış alçak bir medya. Bizler gibi kuvvacıları, halkı kin ve düşmanlığa tahrik ve alenen aşağılamaya, suçuyla, yalan yere suçlayan, tetikçi savcılar. Bunların ortaklığından, çıksa çıksa, piç bir anayasa, çıkar. T B M M Başkanlığına gönderdiğimiz yazının linki aşağıdadır. Okunmasını ve yayılmasını rica ederim. Sağlık ve başarı dileklerimle iki Haziran iki bin yirmi beş. Rıfat Serdaroğlu. Üçüncü Yazı. Başlık: Dem aşkıyla demlenenler. Ne aşkmış be arkadaş? Bu aşk uğruna, ben hayatını adamış bir peşmergeyim, diye övünen. Madame Danielle Mitterrand, kocasını bile boynuzladı ama iki bin on bir yılında. seksen yedi yaşında öldüğünde, bugünkü, terörsüz Türkiye, aldatma rezaletini iyi ki görmedi. Ben bunu nasıl düşünemedim, diye kahrolurdu Fransız Kürtçü. A B D ve İsrail, İngiltere'nin, terörsüz Türkiye, oyununa kanıp, Türk milletinin gönlünü kırdıklarını ve bunun bedelini önümüzdeki dönemde mutlaka ödeyeceklerinin farkında bile değiller. Bir Kızılderili atasözü şöyle der. Bir nehirde iki balık kavga ediyorsa, oradan az evvel mutlaka bir İngiliz geçmiştir. A B D'yi anladık ama o Türk'ü anlamadı. Sevr'i yırttık, Lozan'ı A B D hariç. Her devlete imzalattık, ders almadılar. Vietnam'dan, Afganistan'dan, sömürgelerinden postallarını bırakıp kaçan ordunuzla mı bizi tehdit ediyorsunuz? Görüşeceğiz. İsrail'i de anlıyoruz. Saçma sapan, vaat edilmiş topraklar, masalına inanıp, çevresine, soykırım, benzeri katliamlar yapmaktan çekinmeyen bir, din devleti, yönetimine sahipler. İsrail, A B D'ye güvenip, saldırgan tutumuna devam ederse, çok kötü yanıldığını önümüzdeki dönemde görecek. Bunlar bizi üzmez ya da yaralamaz. Tedbirimiz alırız. Bizi yaralayan içimizdeki, ama o için, ama çıkar için P K K'ya hizmet edenlerdir. Üzülerek söylüyorum ki, kendilerine biz, Atatürk'ün kurduğu partiyiz, diyen Kılıçdaroğlu Özel İmamoğlu'nun da bu konuda, Türk milletinden yana değil, Demcilerin yanında durduklarını görüyoruz. Eski ve yeni genel başkanlar bu düşüncelerini C H P kurultaylarında kamuoyu ile paylaştılar. Özgür Özel, Barzani'nin Rudaw T V'sine verdiği demeçte, Öcalan'ın yıllar öncesinden yaptığı talepleri destekleyeceğini yeniledi. İmamoğlu da C H P Cumhurbaşkanı adayı olarak, ana dilde eğitimi, resmi dil olarak Arapça Kürtçenin tanınacağını, kapsayıcı vatandaşlığı, eşit vatandaşlığı destekleyeceğini, C H P olarak, Kürt meselesinde sekiz başlık olarak hazırlıkları olduğunu söyledi. Şu soruları Özgür Özel'e ve İmamoğlu'na, A K P'ye oy vermemek için, oy vermiş bir vatandaş olarak sormak ve yanıtlarını almak istiyorum. Bahçeli'nin önder dediği Öcalan'ın ve P K K'nın sözde, silah bırakma, bildirisindeki, Lozan Antlaşması'na ve bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'na karşı olmanın, Kürt meselesi için ana sebepler olduğu tezini kabul ediyor musunuz? Lozan Antlaşması'ndan önce, Sevr'e göre Türk vatanı parçalanmış bir haldeydi. Kürtçülerin Lozan'dan önceki durumları, yani özgürlükleri var mıydı? Yoksa istenen feodal yapının devamı ve Kürt kökenli insanlarımızın tarihte olduğu gibi, sömürülmelerine devam edilmesi miydi? Öcalan'ın, P K K'nın istediği ve C H P'nin Kılıçdaroğlu başkanlığında altılı masada kabul ettiği bin dokuz yüz yirmi bir Anayasasındaki, her etnik grubun, her mezhebin, her tarikatın kendi partisini kurma özgürlüğü talebine katılıyor musunuz? Son sorum da şudur. Sizlerin kabul ettiğiniz ve Türk milletine dayattığınız bu yıkım şartlarını, Atatürk neden kabul etmedi? Gündemine alıp görüşmedi bile. Sizler, Türk devletinin kurucusu Büyük Atatürk'ten daha akıllı, daha vatansever misiniz? Sizler, İnönü'den, Bayar'dan, Demirel'den, Ecevit'ten fazla mı bu vatanı düşünüyorsunuz? Türkiye'yi yönetmeyi, ver oyunu al belediye başkanlığını, ver oyunu al meclis üyeliğini şeklinde yönettiğiniz belediyeler gibi mi sanıyorsunuz? Ne çabuk adam oldunuz da, ülkeyi yönetmeye başladınız? Bizzat Öcalan'ın kabul ettiği, on dört ila on beş bin Kürt kökenli vatandaşımızın, P K K tarafından öldürüldüğünü ve P K K savaş kadrolarının en az bir, üçünün Ermeni militanları olduğunu bilmiyor musunuz? Sizler, bu coğrafyada, devleti ayakta tutmanın her terör örgütünün isteğine evet diyerek yapılacağını mı düşünüyorsunuz? Yoksa P K K'dan sonra, sonra hareketlenen Papaz Bartolomeos'un istediği, bazılarının da gönlünden geçirdiği Pontus olayını mı başımıza bela edeceksiniz? Biraz okusanız, biraz sorsanız, biraz öğrenseniz ve daha az konuşsanız olmaz mı?
Sağlık ve başarı dileklerimle iki Haziran iki bin yirmi beş. Rıfat Serdaroğlu. Bu yazı Rıfat Serdaroğlu'nun köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz.